Odayı. Odayı.
Oradayız.
Oda.
Orta.
Oda.
Nokta.
Oda.
Okta.
Oda.
Bilmiyorum hacı.
Usta burası neresi? Bilmiyorum. Sen nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. Bu tren nereye gidiyor?
Yapma ya.
Şarkı bitti.
Nereden biliyorsun lan?
He, nereden biliyorsun?
Oda.
Oradaki
Oda.
oda.
Odayı.
Oda.
Yı. Odayı.
Odayı.
Topladım. Topladım.
Bağırmana gerek yok aşkım.
Sopladın mı?
Anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Topladım. Top.
Sopaladın.
Topladım. Topladım. Top.
Topuklu ayakkabı.
Haydi Selahattin. Sor sor.
Topladım.
Ha, topladın.
Hı, geldim.
Odayı topladın geldin.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Mert adammışsın.